Merhaba arkadaşlar, ben size yaprakların uzunluklarını anlatacağım. Birinci yaprağımıza geçelim. Tahminim 15 santim, ölçüm 17 santim. İkinci yaprağımız tahminim 13 santim, ölçüm 15 santim. Üçüncü yaprağımıza geçelim. Tahminim 12 santim, ölçüm 13 santim. Dördüncü yaprağımıza geçelim. Tahminim 8 santim, ölçüm 9 santim.
Arkadaşlar, sizce bu gül yaprağının tahmini ölçümü ne olabilir? Benim çözümüm 6 santim. Şimdi gerçeği hep beraber ölçelim. Gerçeği de 5 santim. Buraya 5 santim olarak CM yazıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz uzunluk ölçüleri. Bahçemizden çeşitli yapraklar topladık. Onları deneyeceğiz. Mesela bu yaprak 10 santimmiş. Bu yaprak 17 santimmiş. Bu yaprak 20 santimmiş. Bu yaprak da tam 22 santimmiş. Arkadaşlar, en büyük yaprağımız bu, en küçük yaprağımız da bu. Görüşürüz.
Sizlerle birlikte yapraklar ölçümünü işleyeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Benim birinci yaprak tahminim 13. Gerçek sonucu ölçüyorum. Gerçek sonuç 15. Şimdi ikinci yaprağıma geçiyorum. Benim ikinci yaprağım tahminim 12. Gerçek sonucumu ölçüyorum. Gerçek sonucum 14.
Benim tahminim burada yine 10. Gerçek sonucu bakıyorum. O da 12. Yine tahminim 8. Gerçek sonucum 11. Videom.